Esselamu Aleyküm eziz Türkmenistan halkım. Gurbangulyga we içindekilere, ministrlere, M H M işgärlerine ýüzlenmek isleýärin. Gurbanguly diktator, stop. Gurbanguly Berdymuhammedov, stop. Sen bize gerek däl. Sen Türkmenistan halky seni islemeýär, güm bol. Türkmenistanyň halky aç. Açlykdan ölýär. Türkmenistanyň halky koronavirusdan ölýär. İçinde derman yok. Türkmenistanyň içinde derman yok. Türkmenistanyň içinde bolnisalarda aparatlar yok. Türkiye'deki ýaly, Ýewropadaki ýaly hiç ýekeje koronavirus, ýekeje koronavirus bilen keselleýän adamy ýekejesinem gurtarmaga aparat yok. Açlykdan ölýär, pulsuzlukdan ölýär Türkmenistan, çöreksizlikden ölýär, koronavirusdan ölýär. M H M'nin işgärleri, kör müsüňiz, eziz adamlar? M H M'nin işgärleri, ministrler, kör müsüňiz? Boldy, hwatit. Diktatora son berelim indi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sellem'den hadis-i şerif var. Siz komşu devletler, näme siz duýaňyzokmy? Sallallahu aleyhi ve sellem diýer ki, goňşusy aç oturan, goňşusynyň başyna musibet gelende sesini çykarmagan, habaryny almagan musulman däldir diýe. Näme siz goňşy döwletler musulman dälmi? Bizim başymyza musibet geldi. Bizim başymıza açlık geldi, bela geldi, korona geldi. Baskı altındayız. Prezidentin baskısının, mafyasının baskısı altındayız. Näme? Sesinizi çıkarman oturacak mı? Musulman değil misiniz? Sesinizi çıkarın, haýyş, stop däli bu diktatörü kovalayın Türkmenistan'ın içinden kovmaya yardım edin tiz günün içinde. Adamlarımız ölýär, ölýär adamlarımız. Diktatör stop. Ты нам не нужна diktator. Народ имеет прав. Bizim konstitusiyamız ayak altına alındı. Konstitusiya yok, konstitusiya yok. Mafya yönetiyor, mafya, diktatör. Gurbanguly Berdymuhammedov diktatör, mafya. Mafya çetesi yönetiyor. Diktatör stop. Haýyş eziz adamlar. Kovalı şu diktatör tez günün içinde, yoksa adamlarımız kırılıp barýar. Haýyş sessiz galmaňlar, haýyş sesiňizi çykaryňlar.